Merhaba çocuklar. Bugün sizinle hafta sonu çalışmamızı yapacağız. Kelimeler okuyacağız, heceler okuyacağız. Sonrasında da bunları güzel güzel birleştireceğiz. Şimdi hece kitabının 5. sayfasını açmanı istiyorum senden. Bizler sizinle zaten bu hafta il, ik, li ve ki hecelerini öğrenmiştik. Tekrar edelim hadi. İl, il, ik, ik, l, i, li, k, i, ki. Bu şekilde birleştirme yapabiliyordum. İl, ik, li, ki. Şimdi bunlarla oluşturulmuş hecelerimizi okuyalım sizlerle. İki renkli bir kelimem var. Önce ilk heceyi okuyorum. A. Sonra ikinci okuyorum. Li, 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 l, i, li diye de birleştirebilirsin. Ali, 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 Ali. Geldim buraya. Birinci hecem i. İkinci hecemde ne yazıyor? K, I, K diyebilirsin ya da direkt ki diye okuyabilirsin. İ, ki, iki. İ, ki, iki. İ, ki, iki. İ, ki, iki. Geldim yan tarafa. Birinci hecemde ne yazıyor çocuklar? Haydi söyleyin bakalım. Li yazıyor. Li, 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 li. Birinci hecem li'ymiş. Aklımda tutuyorum. İkinci heceme bakıyorum. La, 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 la. İkinci hecemde de la yazıyormuş. O zaman hecelerimi birleştiriyorum. Li, la, li, la, li, la, li, la. Gel bakalım diğer kelimeye geçelim. Birinci hecemde ek yazıyor. Ek, ek, ek. Eki aklımda tutuyorum. Geliyorum yan tarafa. İkinci hecemde li yazıyor. Li, li, li. Hemen birleştiriyorum. Ek, li, ek, li, ek, li, ek, li, ekli, ekli diye okuyorum. Geldim buraya. Burada bir farklılık var çocuklar. Farkında mısınız? İlk harfini büyük İ harfiyle yazmış. Bu ne demekti bizim için?
Kişi isimleri eğer karşıma çıktıysa ilk harfi büyük harfle yazılıyordu. Burada da yine öyle bir durum var. Okuyalım ilk hecemizi. İl, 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 ke, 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 il, ke, il, ke, il, ke. Birleştiriyorum. İlke. İlke bir kız ismi. İlke. İlke. İlke bir kız ismi. Geldim şimdi. Bu zaten öğrendiğim ilk kelimeydi. El. İkinci heceme bakıyorum. Li. El. Li. El. Li. El. Li. Elli. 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 50 neydi çocuklar? Para birimi olan 50 TL ya da sayımız olan 50. Burada ne yazıyordu? İ, 2, 2. Burada da 2 rakamının yazıyla yazılmış hali vardı. Şimdi geldim 3 harfli birleşmelerime. İlk hecem neymiş? Aslında bu tek hece çocuklar ama sana birleştirme için kolaylık sağlamış. K, I, K, K, I, K, K, I, K. Burada K yazıyor. Hemen L harfiyle birleştirelim. Kil, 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 kil. Toprak türü olan kilden bahsetmiştik, hatırlayın. K, I, kil, kil. Birleştiriyorum. Kil, kil. Geldim buraya. <clears throat> Birleştirelim. İl, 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 il. Burada il yazıyormuş. Sonra ne ekleyeceğiz? K ekleyeceğiz. Hadi senden bunu birleştirmeni istiyorum. Önce il, sonra k sesini çıkarıp hızlı bir şekilde oku. İlk, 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 ilk. Hızlı okuyalım. İlk, ilk, ilk. Ağzından harfleri tek tek çıkarabilirsin. İlk, ilk. Bu kadar. Geldim. K, I neydi çocuklar? Söyleyin bakalım. Evet, doğru bildiniz. Ki. Hadi bir de şunu tekrar edelim. K, A. Neydi? Evet, K. K, E, Evet, K, E de K'ydi. O zaman K, I de ki. Şimdi ki'yi K sesine ekliyorum. Ki, k, ki, k, ki, k, ki, k, kik, kik. Çocuklar, kik anlamlı mı sizce? Hayır. Anlamlı bir hece değil. Bunu diğer hecelerle birleştirip anlamlı kelimeler oluşturacağız. Burada ne yazıyormuş? Kik, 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 kik. Sanki şu kiki şurada gördüm. Demek ki bunu K hecesiyle birleştirip bir anlamlı kelime oluşturacakmışız. Şimdi burada ki, k yazdığını öğrenmiştim. Gel buraya. Önce pembe alanda yazan hecemi birleştiriyorum. K, E, K. K, E, K. K, K, K. Birinci aklımda kalacak olan K. Evet, hadi birleştirelim. Ne yazıyor burada? K, E, K. K, I, K, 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 K. Kik hecesi. Burası ne hecesi? K hecesi. Burası kik hecesi. Hadi bakalım birleştirelim. K, kik. K, kik. K, kik. Kekik. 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 Bu bir baharat türü çocuklar. Kekik. Kekik. Bunun kurutulmuşu da var. Tazesi de var. Neymiş bu? Kekik. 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 Demek ki ben kelimeleri okurken heceleri dikkatli bir şekilde birleştirirsem tüm kelimeleri okuyabiliyorum. K, E, K, K, I, K, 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 kik. Geldim şimdi. İlla, illa, K, I, kil, kil. Bunun bir toprak olduğunu söylemiştik. Demek ki burada bunu bir hece olarak kullanmış. Devam ediyorum. Li, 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 li. Şimdi kil ve li hecelerini birleştirelim. Kil, li. Kil, li. Kil, li. Killi. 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 Bu killi toprak derken ki bazı eklemeler olduğundaki kelimelerden biri. Geldim buraya, ilk harfim İ. İkinci heceme bakıyorum. L, I, lik, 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 iyilik, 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 ilik, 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 ilik. Geldim buraya. K, E, K, Kel, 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 kel. Geldim ikinci heceme. L, i, lik, L, i, lik, L, i, lik, lik. Burada da lik yazıyormuş. Hadi birleştirelim. Kel, lik, kel, lik, kel, lik, kellik, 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 kellik. Burada ne yazıyor? Hepimizin çok sevdiği bir şey. Kek. K, E, kek. Kek yazıyor. Burada ne yazıyor? L, I, lik, lik. L, I, lik, lik. Burada kek, burada lik. Birleştirelim hadi. Kek, lik. Kek, lik. Kek, lik. Kek, lik. Keklik. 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 Aferin sana. Benim de bunların hepsini tekrar ediyorsun. Sonra geldim şimdi daha uzun kelimelerime. Bunu sınıfta okumuştuk, hatırlıyor musunuz? Sırayla okuyorum hiç beklemeden. A, I, L. A, I, L. Aile. Hatta sizlere sormuştum aileniz kaç kişilik diye. Aile. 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 Çocuklar bakın, buradaki kelimelerim hep iki heceliydi. Ama buradaki kelimem üç heceli. A, I ve L olmak üzere üç heceden oluşuyor. Ağzımdan çıkarken ki söyleyiş şeklinde bir kelimenin kaç heceli olduğunu gösteriyor zaten. Gel bakalım. Birinci heceme bakıyorum. İl. İkinci heceme bakıyorum. K. Aklımda tutuyorum şimdi. Birinci hecem neydi? İl. İkinci hecem neydi? K. O zaman bu ikisini bir birleştirelim. İl, K. İlk iki hecem ilkeymiş. Üçüncü hecem okuyorum. Li. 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 Birleştiriyorum. İl, K, li. İl, K, li. İlkeli. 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 Geldim buraya. L, A, La, L, E, L. Birleştiriyorum. Lale. Lale'yi zaten biliyorum. Şimdi bir de üçüncü heceyi okuyalım. L, I, Li. L, I, Li. Hadi beraber birleştirelim. La, Le, Li.